Sevgili seyirciler, haftanın ilk günü pazartesi gününden sizlere merhaba. Ee, tabii geçen günlerde başlayan ve e, birkaç gündür süren Hatay yangını e, ciğerlerimizi yakıyor. E, son zamanlarda inanılmaz derecede bir orman yangını, ağaçları yakmakla uğraşan bir çete ya da örgüt, şu an söylenilene göre örgüt olduğu söylense de P K K terör örgütü, bu şerefsizlerin bir ağacın kaç yılda yaşadığını, dünyaya gelip bu hale gelmesi bir ömür tarih demektir ve bunları hiç acımadan yakıp kendi çıkarları ve eylemleri için bu hale getiriyorlar. Sadece ağaçları yakmış olmuyorlar. O ormanlık alanda yaşayan tüm canlıları da etkiliyor. Bu yaşam alanlarında bulunan canlılar da zarar görüyor. Bazı yakılan ormanların çevresinde bulunan hanelere de sıçrayabiliyor. O yüzden yani bir eylemi yaparken tüm canlılara zarar vermekteler bu şerefsizler. Bu şerefsizlerin sonu ne zaman bitecek, ne zaman son bulacak? Allah devlete, askere, polise zeval vermesin. İnşallah bu şerefsizleri en kısa sürede yakalayıp gereken cezalarında en ağır şekilde verilmesini bekliyoruz ki olması da gereken bu. Sonuçta bir ağaç, az önce de söylediğim gibi kolay yetişmiyor. Oksijen demek, hayat demek, bizim nefes alma alanımız demek. Bunlara kim zarar veriyorsa, kim olursa olsun cezasını mutlaka en ağır şekilde ödemelidir. Ee, geçenlerde Lezzet Festivali başladı, biliyorsunuz Türkiye'nin ilk dijital e, festivali. Tabi bu dijital festivalin e, amacı geleneksel olan yaşanmış e, festivali her sene bu dönem pandemiden kaynaklı e, yani dijital sistem üzerinden yapıldı. E, sözde dijital sistem üzerinden yapılan e, şey ateş yakma, mangal dediğimiz e, şeyi yakarak başlattılar e, protokol, bu işi organize edenler. Tabii bu işi organize ederken de e, bazı şeylere dikkat edilmedi ya da önemsenmedi. Şimdi halkla bütünleşmeyen hiçbir festivalin zaten bir faydası da yok. Sonuçta pandemi sürecinde bu festival yapılmasa da aynı altın koza gibi yapılsa ne olur, yapılmasa ne olur? Yani sonuçta burada Adana'nın yöresel tatlarını Adanalı ya da şehir dışından gelenler tatmadıktan sonra, görmedikten sonra ne anlamı var dijital sistemde yapmanın?
Bunun maliyeti nereden baksan iki milyonu buluyor. Yazık günah değil mi bu maliyeti? Bunu da geçtik. Zaten organizasyona baktığınızda merkez ilçe belediye başkanlarının davet edildiğini, diğer kırsalda bulunan ilçe belediye başkanlarının davet edilmediğini de gördük. Ha, bunlardan bir örnek verirsek, e, Aladağ Belediye Başkanı'nın geçen e, bir tweetine denk geldim. O tweetinde de serzenişte bulunuyor. Haksız mı derseniz hayır, haksız değil. Yani şöyle, Mustafa Akgedik, Aladağ Belediye Başkanı, Adana'nın merkez ilçelerinden başka ilçeleri de var, başka lezzetleri de var. Merkez ilçe belediye başkanları hariç diğer belediyelerin programa davet edilmeyişini anlayamadık diyor. Haksız da sayılmaz. Yani Adana'nın tüm ilçelerinde yöresel tatlar var. Çok da güzel tatlarımız var. İnsanlar madem bir lezzet festivali varsa her katmanla, her ilçeyle dahil edilmesi gerekir. Ama maalesef öyle bir uygulamada yine ayrımcılık yapılmıştır, ayrıştırma yapılmıştır. Bu da doğru bir hareket olmuyor. Yani salgın nedeniyle yapılan etkinliğin Adanalı ile hiçbir alakası olmuyor sonuçta. Boşuna da para harcanmış oluyor. Protokol kendince bir şeyler kutluyor. Kendileri çalıp kendileri oynuyor. Yani e, Adanalı'nın bütünleşmediği hiçbir festivali kabul etmiyorum. Yanlış. Adanalı'nın var olması gereken her festival daha canlı, daha heyecanlı ve Adana'ya çok ciddi şeyler katıyor. O yüzden bu festivalleri yaparken de e, katmanları da diğer etkenleri de göz ardı etmemek gerekiyor. Sonuçta madem Adanalı'nın bir markası Lezzet Festivali, o zaman bu Lezzet Festivali'ni de tüm katmanlarla, tüm e, ilçelerimizde birlikte yapmamız gerekir. Tabii şimdi bu festivali yapanların e, etkinliğin başında, organizasyonunda e, bulunan bazı belediye başkanları var. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlığı. Hani şimdi bakıyoruz Lezzet Festivali salgın nedeniyle dijital ortamda yapılırken kendileri ayrı ortamlar kuruyorlar. Yani bu ortamları sadece kendi çıkarları için mi yapıyorlar? Sonuçta aynı gün akşam bazı dijital sisteme katılan, Lezzet Festivali'ne katılan misafirlerle güzel bir fotoğraf karesi vermişler. İyi hoş da bu fotoğraf karesini verirken hani maske, hani mesafe, hani temizlik, hiçbir kural var mı? Hiçbir kural yok. Şimdi bizi yönetenler, bu memleketi yönetenler eğer kurallara dikkat etmiyorsa vatandaş nasıl dikkat etsin? Bunları görenler her türlü bunları yapıyorum demek ki ortada bir şey yok deyip daha rahat hareket ediyorlar. O yüzden bu tür etkinliklerde de başta da söylediğimiz gibi dijital sistemde yapılan etkinliğin ne kadar etkili olduğunu, etkisini de tartıştık, söyledik. Yaparken de bunlara dikkat etmesi gerekenlerin Madem salgın nedeniyle dijital sistemde yapılıyorsa herkesin de buna dikkat etmesi gerekiyor. Yani düşman çatlatır gibi insanlara bir yani misilleme yapar gibi bu tür etkinliklerin olması doğru bir şey değil. Şimdi dün e, hafta sonu olunca tabii çocuklarla A V M'ler ziyaretlerine baktık. E, gerçekten e, yani insan kaynıyordu. Zannedersiniz ki Adana'nın yarısı A V M'lerde. Hani maske, hani mesafe, hani kurallar yine yok. Sonuçta insanlar oraya giriyor, çıkıyor, full bir şekilde alışverişini yapıyor, market alışverişini yapıyor, mağazaları geziyor, restoranlarda, kafelerde oturuyor. Hiçbir şekilde bir kurala uyum yok. A V M'ler açıldı ama hiçbir kural uygulaması da yok. Sadece iş girerken bir ateş ölçmekle olmuyor. İçeride denetim yok ya da vatandaşların asgari bir şekilde içeri girip çıkmasını denetleyen bir yetkili de yok. O yüzden bu A V M'lerdeki başıboşluğun da öne, önüne geçilmesi gerekiyor. Sonuçta insanların sağlığı her geçen gün daha sıkıntıya düşüyor. Hatırlarsanız geçen hafta Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca buradaydı. Eylül ayında Adana'da artış olduğunu söyledi. Bunu yani önlemini aldığını söylese de ben şunu dünkü tabloyu gördükten sonra inanın ne kadar önlem alırsanız alın bir şekilde herkes bu koronavirüsten nasibini alacak gibi görünüyor. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyorsa vatandaşların da bu konuya dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz bugün itibariyle bazı e, sınıflar e, tekrar yüzyüze eğitime başladı. Tabii bu süreç e, çok önemli bir süreç. E, eğitime başlayan çocuklarımıza sağlıklı günler diliyorum, başarılar diliyorum. Ancak yüzyüze eğitimin getireceği sıkıntıları da hesaplamışlardır yetkililer mutlaka. Ancak şu da var, çocuklarımız ne kadar bu işte başarılı olabilecekler, ne kadar kurallara uyabilecekler. Burada eğitmenlerin, idarecilerin çok dikkat etmesi gerekiyor. Sonuçta bir pozitifli hasta geldiği zaman o sınıfta başka çocukların da yani virüsü kapma nedenleri olabilir. Bu yüzden de yüzyüze eğitimin hani ileriki sonuçları eğer başarılı olursa, vaka sayısında artış olmazsa diğer sınıfların da başlayacağı apaçık ortada ama e, yani çocuklarımıza ne kadar eğitim verebildik aileler olarak ya da eğitmenler olarak ne kadar dikkat edebileceğiz. O yüzden bu çok önemli. Velilere de E, çok büyük görev düşüyor. Öğretmenlere de, e, idarecilere de. Hep, hepimizin çocukları risk altında. O çocuklarımıza dikkat edelim, koruyalım, kollayalım. Çocuklarımız da lütfen sosyal mesafeye, maskeye ve temizlik kurallarına itibar etsinler. E, bu kuralları hiçbir zaman için göz ardı etmesinler. Çünkü her şeyden önce kendi sağlıkları için çok önemli. E, en azından e, kendileri belki çocuk olduğu için bu işi e, taşıyıcı olacaklar ama evinde kronik hasta olan, yaşı ilerlemiş olan insanları çok büyük etki yapacağını unutmasınlar. Özellikle de velilerin ve eğitmenlerin bu konuyu çocuklarımıza da anlatması gerekiyor. Tekrar başarılar diliyorum çocuklarımıza da. Şimdi tweetten açılmışken geçmiş dönemde Hüseyin Sözlü'nün Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde ASKİ'nin Genel Müdür Yardımcılığını yapan Yüksel Durna'nın bir göndermesi vardı. Birilerine bir gönderme yapmış. on iki Ekim iki bin on beş tarihinde bir yazısı vardı, sizle paylaşmak istiyorum. Yaza demedik, kışa demedik, bahara demedik, güze demedik. yirmi dört Mayıs'ta temelini attık. on Ekim'de Göller Yaylası'na suyumuzu verdik. Yani yaz dedik, güze su verdik. Hem de dörtte bir fiyatına. Dört ay önce kuşların bile uğramadığı su alma yerine. ASKİ mührünü vurduk. Bu projenin önemini başta kırk yıldır susuzluk çeken yöre halkı ve on Ekim'de açılışa katılan Adanalı yazılı ve görsel medyamızın kıymetli sahipleri projeyi yerinde görerek takdir ettiler. Saygıdeğer Adanalılar, Hüseyin Sözlü Başkan'ın ekibinin nasıl projeleri gerçekleştirdiğini görmeleri için lütfen sabırla bizi izlemeye devam etsinler saygılarımızla diyerek on iki Ekim iki bin on beşteki paylaşımını tekrar paylaşmış. Onun üstüne şöyle bir yorumda bulunmuş dün itibariyle. Evet, tarih yine hatırlatıyor. Tekavütün tekavütü tek kullanımlık salyalı zübük. Dört ayda kuş uçmaz, kervan geçmez. Toroslarda destanları bozkurtlar yazdı. Torosların tepesine ay yıldızlı bayrağımızı ve ASKİ mührünü vurduk. Adana'nın duayen gazetecilerinden başta Hakan Bülent Yardımcı olmak üzere tamamı bu projeye destan yazmak buna derler demişti. Sen ne yaptın peki salyalı zübük? Tekavütlükten dönüp tekrar tekavüt olana kadar yal yalayıp haysiyet cellatlığı ve çakallık yapmaktan başka ne yaptın, var mı bir eserin? Çukur diye bir paylaşımda bulunmuş. Tabi gönderme yaptığı kişileri yani tahmin etmeye çalışıyoruz ama kendiler gittikten sonra bir dönemde kendi dönemlerinde e, Genel Müdür Hüseyin Obrukçu belediye başkan adayı E, aday, adaylığı için istifa ettiğinde genel müdürlük vekaleten yürütmüştü Yüksel Durna'da. Böyle bir göndermenin altında yatan sebebin e, hani tahminimce e, kendiler gittikten sonra ilk genel müdür olarak atanan Kadir Küreksiz'den bahsettiği ihtimali var, iddiaları var. Tabii Kadir Küreksiz biliyorsunuz emekli yaşını doldurduğu için çok kısa bir süreliğine genel müdürlük yaptı. Ancak emekli olunca yerini Nesrin Vursavuş'a bıraktı. Ee, tabii şimdi Kadir Küreksiz de e, şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın danışmanı olarak gözükse de aslında gölge genel müdür diyebiliriz. ASKİ yine onun yönettiğini her e, şekilde söyleyen, iddia edenler var. E, tabii Yüksel Durna'nın bu serzenişindeki sebeplerden biri geçmişte e, yani köylere, göller yaylasına yapılan hizmetlerin, Turgut Özal'daki yapılan hizmetlerin birçoğunun e, yani yatırımında, o bir kredi desteğinde falan Yüksel Durna'nın da imzası olduğunu biliyoruz. O yüzden de serzenişinin altında yatan sebeplerin bugünkü yönetimle alakalı olduğunu ve bazı e, idarecilerin kendi aleyhinde olduğu düşüncesiyle böyle bir sosyal medya paylaşımı olduğunu gördük. Yani tabii bunlar e, artık bırakılmalı, geçmişle e, yol yürünmez. Geçmişle bakarsak, geçmişi sürekli sorgulayıp enkaz edebiyatı yaparsak e, yol yürüme şansımız yok, önümüzü görme şansımız yok. O yüzden ileriye dönük, geçmişi bırakarak ileriye dönük projeler üreten, vizyonlu, gerçekten memlekete faydalı olacak yöneticilerle yol yürümeyi inşallah nasip eder Adana'mız için. Çok önemli çünkü Adana her geçen gün geriliyor. Ee, önceden dördüncü büyük şehir olan Adana bugün altıncı büyük şehir, yavaş yavaş yedinci büyük şehir olma yolunda ilerliyor. O yüzden bir an önce seçilmişler ve atanmışların silkelenip Adana için neler yapacağız, neler yapmalıyız gibi kafa yorması gerekiyor. Güçten birlik doğar, birlikten de kuvvet doğar ve Adana için de hep birlikte el ele kuvvetli bir şekilde Torosları aşarak kamu yatırımlarının da getirilmesi için mücadele vermemiz gerekiyor. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler.